Çünkü bazlamayı bölemiyorum. Yine tıkınırken çekiyorsun değil mi? Buna bak.
Süpersiniz arkadaşlar ha.
Hadi sen de başlama.
Şimdi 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 bu ilk kahvaltı videosunu atacağım.
Aa ben yerim.
Sayfaya.
Çıkınca.
Yetici tek.
Ya arkadaşlar buradan da alınsana. İyi gel.
Götürüyormuşum. Necdet abi.
He?
Sen buradan alın dedin ya getiriyorsun tavayı komple boşaltıyorsun. Hadi abi.
Helal hoş olsun.
Abi Necdet abinin vurduğu domuz etinden.